Bugün artık herkesin soruları olan şu ilişkileri konuşacağız. Benim annem sürekli aldatıldıysa ben de aldatılacak mıyım?
Tanıştığımızda sistemik bir yeri varsa 40 yıldır tanıyor gibi hissediyoruz. Bunu da aşk diyoruz.
Hayatımıza sürekli birileri giriyor çıkıyor. İz bırakıyor, bir şeyler öğretiyor ve bir şeyler götürüyor. Bu tesadüf mü?
Bana göre şu anda yaşanan ilişkilerin en az %75-80'i karmik ilişkilerdir. Özellikle şimdi gençler bunu çok yapıyor. Böyle yarım bırakıp da havada bırakıp da orada elinin altında olsun diye gitmesin.
Bir Bilene Sor'un yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Geçtiğimiz hafta aile diziminde hayatımızı, coğrafyamızı ve gerçekten atalarımızın bize etkilerini konuşmuştuk. Neydi? Dede ekşi yerse torunun ağzı mı kamaşır? Bu lafı sevdim.
Dedesi erik yemiş, koruk yemiş, torununun dişi kamaşmış.
Tekrar hoş geldiniz Saba Hanım.
Hoş bulduk.
Sizi ağırlamak çok keyifli. Bugün artık herkesin soruları olan şu ilişkileri konuşacağız. Partnerlerimizin hayatlarımıza etkisi, gerçekten aile dizimiyle bir yeri var mı? Benim annem sürekli aldatıldıysa ben de aldatılacak mıyım? Ya da dayak yediyse ben de yiyecek miyim? Ya da bir ilişki bitiyorsa artık zorlamanın bir gereği var mı? Aslında bunları konuşacağız. İlk başta şöyle başlamak istiyorum. Hayatımıza sürekli birileri giriyor çıkıyor. Bu bir test, yani şey, nasıl söyleyeyim, bu trafik. İz bırakıyor, bir şeyler öğretiyor ve bir şeyler götürüyor. Bu tesadüf mü? Bunun aile dizimindeki yeri nedir?
Şimdi nasıl iz bıraktığı çok önemli. Yani izlerin manası çok önemli. Sağlıklı ilişkiler yaşarsın. Sana uygun olanı bulana kadar ilişkileri yaşarsın ve uymadığı yerde sağlıklı bir şekilde ayrışır ve gidersin. Bu senin seçimindir ve sana doğru olanı, hizmet edeni bulana kadar ilişkiyi yaşayıp ayrılırsın. Fakat şimdi çarpık ilişkiler vardır ve tekrar tekrar bunların içinde olursun. Hatta ayrılamazsın, bağımlanırsın, bağlanamaz, bağımlanırsın. İçinden çıkamazsın. Uzar, uzar, uzar gider, iz bırakır. O enerji, zaten bir enerji alışverişi yapıyoruz. Fakat enerji alışverişi yaparken bile biz o partnerle tanıştığımızda sistemik bir yeri varsa 40 yıldır tanıyor gibi hissediyoruz. Ve bunu da aşk diyoruz. Aa, çok tanıdık geldi bana diyoruz.
Bana da şu an çok tanıdık geldi. <laughs> Evet, bravo.
<laughs> Evet ve şimdi aşk olabilir ama mesela aşksa eğer %10 aşk, %90'ı karmik bir sistem.
Neymiş o mesela? Aşk değil miymiş o? Buyur. Hemen canı engelliyor.
Tanıdık bir yer.
Şaka, kıyamam ona.
<laughs> Tanıdık bir yerden, bilindik bir hikayeden gelen bir kahraman.
Evet. <laughs>
Ve ben çok ciddi söyleyeceğim size, bana göre şu anda yaşanan ilişkilerin en az %75-80'i karmik ilişkilerdir.
Aşk sanıyoruz.
Evet, biz aşk zannediyoruz. Zaten aşk bir hastalıklı olma hali, biliyorsunuz hormonlar tavan yapıyor, sağlıklı bakamıyoruz. Sistemde de yeri varsa iyice saplanıp kalıyoruz. Ve çoğu insan çarpık ilişkileri, sıkıntı veren ilişkileri bu yüzden hayatına çekiyor ve onların içinden de kolay kolay çıkamıyor, ayrışamıyor. Ayrılıyor gibi gözükse de şimdi bir de ne oluyor? Sistemde yeri var. Örneğin sistemde sürekli aldatan birisi var. Şimdi ben de aldatan birisine denk geldim. Zaten buradan bir paketim var. Bütün kadınlarımın acısı var. O kadınlarımın acısı benim sırtımda. Bütün annem, anneannem falan inşallah torunumun kaderi bize benzemez der. Ama bununla ilgili de çok güzel bir söz var biliyorsunuz değil mi? Kızın çeyizi annesinin kaderidir.
Ay hep söylerler.
Evet, yani bu bir şekilde buraya geliyor.
Sevmiyorum.
Şimdi buna ben bir taneyle karşılaştım. Normalde eğer farkındalık yükselirse bir canın bunun karmik olduğunu, işte bu farkındalıklar o kadar kıymetli ki anlarım. Aha, ben benzer bir oyuna çekiliyorum. Bu adam aynı babama benziyor. Ve ben babamı istemiyorum. Babam babam gibi, babam olarak orada ve bir tane.
Uza oradan.
Ben partner istiyorum. Oradan kesinlikle çıkman gerekecek. Ama çıkamıyor çünkü babasını nasıl bırakamadı? Orada da nasıl ayrılacağını bilmiyor. Biz zaten toplum olarak en büyük problemimiz ayrışamamak biliyorsunuz. Bizim için ayrışmak hep ya kavgayla, ya bağırarak, çağırarak, ya aldatarak olur. Ne de aldatmaların çoğunda bile sağlıklı ayrışma olmadığı için aldatma vardır.
Biz ayrılmayı başarısızlık olarak görüyoruz.
Bilemediğimiz için. Evet, evet.
Toplum olarak da öyle. Boşanmış mı? Ay. Boşanmış insana niye yazık diyorsun? Ne güzel işte. Karar vermiş, bir arkasında durmuş. Bak ben şimdi boşanmamı nasıl meşrulaştıracağımı bilemiyorum. Ne güzel boşanmış değil mi <laughs> Mert'ciğim? Bir karar arkasında durmak önemli. Bize boşanmış mı? Ay yazık. Günah. Çocuğu ama çocuğu da varsa zaten hepten. Sanki ne oluyor ya? Kabul ediyor değil mi? Acıma duygusu. Böyle nerede sadaka verecek? Niye böyle?
Ya bir de ne kadar sağlıksız bir şey. Bu toplumsal olarak bize bu öğretildi ama o kadar sağlıksız ki yeni çalıştığım bir hanım var. Nasıl uyandı biliyor musunuz? Büyük bir acıyla geldi. Dedim ki sana her evliliğin mutlu olması gerektiğini kim söyledi dedim. O anda uyanış yaşadı. Ve bunu mutlulukla sürdürmen gerektiğini kim söyledi? İşkence çeksen de. Şimdi çocuklarımız zaten hep söylüyoruz. Duyarak değil görerek öğreniyorlar. Çocuklarımız her şeyi hisseder. İşte aman çocuklarım için kalıyorum dediğimiz an bile bir çocuğa yüklediğimiz suçluluk. Annem benim yüzümden mutsuz bir düzenin içinde, babam benim yüzümden hayatı işkenceye dönüyor ve hiçbir yere gitmiyor. Çocuk ne diyor? Tamam o zaman bütün hayatımı anneme adamalıyım. Bütün hayatımı anneme bedel ödeyerek, annemin yüzünü güldürmeye çalışarak geçirmeliyim. Çünkü annem yüzü gülmeyeceği bir yerde benim yüzümden işkence çekerek kaldı diyor.
Ve bu çocuğun hayatında daha fazla bir ipotek yaratıyor. Ve biz zaten hayata ipotekli başlıyoruz. Ve bunun da çok iyi anne olmakla bağlantılı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bizim için toplumumuzda kadın olmak çok ayıp, anne olmak çok harika.
Muhteşem.
Halbuki bir sürü insana nasip etmiyor Rabbim.
Evet.
Şimdi anne olamıyor ise yani iyi birisi değil mi? Yeterli birisi ya da çok böyle mükemmel değil, öyle mi? Kadınlık çok ayıp, kadın olmak çok ayıp. Ama beni Rabbim böyle yarattı. Yani dişi olarak var etti. Fıtratım bu, özüm bu. Ben önce ben oldum. Sonra bana verilen cinsiyet oldum. Hayatım boyunca belki anne olamayacağım ama kadın oldum. Kadınlık utanç verici. Hiç kadın olma. İyi anne ol. Hatta partnerinin olması utanç verici. O zaman partnerle ilişkin de önemli değil. Kocanla ilişkin de önemli değil. Anne oldun ya sen.
Yeter.
Tamam yeter ve sen buradan. Kocana da annelik et. Bu toplumda sadece annelik var. Kocana da annelik et. Ne ederse etsin.
Sonradan başkasına gidecek tabii.
Yapsın. Ama sonra kadın mutsuz, adam da, anneler hep üzülür. Erkekler annesini bir gün bırakmışsa annelik eden eşini de bırakacak. Ne yapsın adam? Çünkü sen anne rolündesin. Dişi olamazsın. Çok ayıp. Kadın olsan vay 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 adamın parasını nasıl yiyor diyecekler. Ben bir kere daha reddediyorum. Farkındaysanız dolayısıyla aslında benim hormonlarım var. Hormonlarım kadın olarak çalışıyor. Ben hormonlarıma, biyolojik olana küfrediyorum. Doğadan gelene küfrediyorum bir manada fark etmeden. Ne diyorum? Sen şimdi dur hormonlarım çalışma. Bu sefer hormonal rahatsızlık. Ne yapıyorum? Gece yarısı buzdolabını açıyorum ve ben yemek yemeye başlıyorum. Bastıracağım ya bir sürü duyguyu. Bir sürü şeyi bastırmak için yemek yiyorum ister istemez.
Oo. Psikolojini boğazından çıkartıyorsun, çocuğundan çıkarıyorsun.
Tabii ki haklı olarak çocuğundan çıkarıyorsun dediğiniz gibi mutsuzsun, ne yapıyorsun? Aşk yaşayamıyorsun. Bu sefer erkek çocuğunla kadın aşk yaşıyor. Kocamız aşk yaşayamıyor bizimle, kızınla aşk yaşıyor. Bu sefer onların arasında flört var. Kız çocuğu diyor ki bilinç dışında. Ben diyor babamın sevgilisiyim. Ben ona ihanet edemem. O zaman dışarıdaki ilişkilerimde mutlu olmayayım. Asıl sadakatim buraya. Buradaki sadakati devam ettirmek için çok fazla kalamayacağım, mutlu olamayacağım ilişkilerde olayım.
Çok yanlış.
Babacığım bak ben seni bırakmadım. Zaten dışarıda beni üzüyorlar diyorum.
Her şeyin sağlıklısını yapmak lazım, değil mi?
Evet, evet.
Bir partner ilişkisi sağlıklıysa devam edecek.
Evet.
Annen annen, baban baban. Kocan kocan. Sen onun annesi değilsin.
Evet.
O senin baban değil. Baba şefkatiyle yaklaşıyor bana. Niye? Senin baban var zaten. İyi ya da kötü var.
Evet.
Kötü bir baban da olabilir bu arada.
Evet.
Seçtiğin modelin baban olmasını istiyorsan bitmeye mahkum. Çünkü babanı bir gün bitirdin ve evlendin.
Çok çok iyi söylediniz. Aynen böyle. Aile dizimi bunu söyler. Aslında adının dizim olması buradan geliyor. Yani bizim bir dizilişimiz var ve bu budur.
Bir periyot. Doğru.
Aynen sizin dediğiniz gibi Bircan Hanım.
Peki partner ilişkileri sonlanıyor. Belirli bir sebeplerden, ya çok sevdiğimizi düşünmekten ya alışkanlıklarımızı korkmaktan, işte bırakmaya korkmaktan bir türlü oradan çıkamıyoruz. Yani saplanmak.
Bunun da aile dizimi yeri var mı yoksa biz bahane mi?
Var tabii.
<laughs> Ya benim dedem de bırakmamış, ben de seni bırakmam deyip insanlara bahane yapmıyoruz değil mi?
Var tabii. Var tabii. Önce şurada. <laughs>
Ya dedem bırakmadıysa ben de bırak.
Değil mi? Ne güzel bahane aslında.
Ne güzel bir şey aslında. Evet.
İşte o adama <laughs> kanca takmak için.
<laughs>
Şimdi saplantının birinci ve en önemli kısmı bağlanma. 0-3 yaşındaki bağlanma. Bizim ilişkilerimiz aslında anne çocuk ilişkisindeki bağlanma paterniyle çok paralel gider. Bağlanma modelimiz nasılsa orada böyle bağlanırız. Anneyle bağlanamamış isek çok kötü bir şey var. Biz bağlanamadığımız yerde hani reddediyoruz ya, o benim annem değil. İşte az önce dediğiniz gibi babam baba gibi değildi, sen babam gibi ol. Dediğimizde aslında sağlıklı bir şekilde bağlanamadık. Halbuki senin baban bu. Sana yaradan düzen bu babayı vermiş. Sen bu babayla bir şekilde var olmuşsun. İkinci bir alternatifin yok. Ben ne yapıyorum? Bağlanamıyorum, alternatif arıyorum. Diyorum ki işte babam şöyleydi böyleydi, ben onunla bağlanmıyorum, ben onun kızı değilim, ben onu reddettim diyorum. Şimdi bağlanamadığımda ne oluyor biliyor musunuz? Geliyorum bu ilişkide bağımlanıyorum. Saplantılı hale geliyorum.
Aa,
Anneye bağlanamıyorum. Orada anne çocuk bağlantısını yaşayamıyorum. Örneğin küvezde kalmış, doğum travması yaşamış bir süre çocuk anneyle bağlanamamış.
İlk kokuyu alamamış.
İlk kokuyu alamamış, ilk duyumsamayı hissedememiş, o kokunun hasretiyle bir sürü koku yaratıyor. En kolay kime yapışacak? Partnere yapışacak. Arkadaşına o kadar yapışamazsın ki bunu arkadaşla da yaşayanlar var.
Doğru, sapık derler.
Dolayısıyla ne olacak? Partner üzerinde bunu yaşayacak. Ya da bir hikaye tamamlanamamış, eski bir öfke hikayesi tamamlanamamış, o hikayeyi tamamlamak için devam ettiriyoruz. Biz helalleşmeyi bilmiyoruz, hesap kapatmayı bilmiyoruz. Çünkü suçlanmaktan o kadar çok korkuyoruz ki Bircan'ın yalan atıp gidiyoruz. Yani şunu söyleyemiyoruz. Hani hakikat iyileştirir diye bir cümlesi vardır Bert Hellinger'in aile diziminde. Hakikati söyleyemiyoruz. Ya benim sana duygum bitti diyemiyoruz. Bunun yerine çeşitli yollar yapıyoruz. Bu sefer karşı taraf o beyindeki tamamlanmayı yaşayamadığı için de devam ettiriyor. Bir ümit cevap almaya çalışıyor. Bir ümit hikayeyi tamamlamaya çalışıyor. O yüzden lütfen iki tarafta, özellikle şimdi gençler bunu çok yapıyor. Böyle yarım bırakıp da havada bırakıp da orada elinin altında olsun diye gitmesin.
Benching. Bak yeni şeyler söylüyorlar değil mi?
Yani
Sen bilirsin. Benching. Yani şeyde bekletiyor.
evet, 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 evet.
Bench bekletiyor yani. Ne o? Yedek kulübesi. Ha, o pis.
Onun için tabii o.
Olmaz o.
Sonra sen ne yapıyorsun? O tamamlamadı ya, ister istemez bir işi vardır. Evde de acı görmüşsündür. Mesela diyelim ki baban gelmiyordu eve ve işleri çoktu. Ay işi çoktur. Ay hastadır. Zaten annenden de partnere annelik etmeyi öğrenmişsin. Annen de babana hep annelik etmiş. Bu adama annelik etmeye çalışıyorsun.
Kızılcık şerbeti pembe.
<chuckles>
Pembe adamı kaçırdı yani. Ağzına tatlıyı tıkıştır tıkıştır. Biz artık seninle kanka olduk dedi. Adamla yatakta yok. Ne yapacak adam seni o zaman?
Evet işte.
Ha.
Evet ama biz bunu öğrendik. Öğrendiğimiz modeli devam ettiriyoruz. O modelde de sizin dediğiniz gibi ayrılmak yanlıştır, kitabımızda yoktur var. Dolayısıyla ayrılık başarısız hissettiriliyor. Ayrılıklar bundan dolayı da saplantılı oluyoruz. Kendi anne çocuk bağlanma bozukluğumuzu saplantılı bir şekilde devam ettiriyoruz.
Şimdi bambaşka bir şey soracağım. İş hayatımda sürekli, daha doğrusu istediğim yere bir türlü gelemiyorum. Terfi alamıyorum. Hak ettiğim başarıyı göremiyorum. Bu neden gelip beni buluyor sorusunun cevabını bulabilir miyiz aile diziminde?
Kariyer babayla alakalı, eril enerjiyle alakalı. Kariyer sıkıntısı, başarı sıkıntısı baba ve erkek atalarımızla bağlantılı. Babaya ulaşmayı başaramayan insan ya da baba yönetici olarak, yöneticiler, patronlar, evin içindeki, daha doğrusu şöyle söyleyelim, otorite kimse otoriteyle bağlantılıdır kariyer kısmı. Kariyerdeki engeller o babayla bağlantılı kısmımızı araştırmamızı gerektirir. Babayla ilişkiniz iyiyse bile babanın kariyer hayatına bakmalıyız. Kariyerinde neyi aşamadı, nerede tökezledi, nerede sıkıntı yaşadı, nerede başarısızlıkla sınandı, başarı ve kariyer kısmı baba, babanın hikayeleriyle bağlantılı. Para annedir. Nasıl? Şimdi ilk neyle besleniriz biz?
Anne sütü.
Anne sütüyle. Para bize ne alıyor? Beslenmemizi sağlıyor. Dolayısıyla şimdiki para bizim beslenmemizi sağladığı için bize anneden süt nasıl geldiyse, koşulsuzca verilmişse, para derken hani bolluk da bu şekilde bize gelir. Anne o sütü veremediyse, işte verdiği zaman aklında bin bir tane şey varsa, hadi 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 artık em de git demişse, güzel bağlanamamışsanız parasal olarak, bolluk olarak sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Baba kısmı da hep kariyerle ilgilidir. Otoritelerle bağlantı sıkıntıları da bu tarafla bağlantılıdır.
Çözümü mümkün mü?
Bakış açısı, farkındalık her şeydir bir canım. Yani siz de biliyorsunuz, bir üniversite sınavına girdik. 100 tane soru var. 95 tanesini 15 dakikada yaparız da o 2 tane soru bir türlü cevaplanmaz ve bütün sınav sürecini ona ayırırız. Hayatta böyledir. Ama o sorunun cevabını bulduğumuzda artık oradan çıkarız ve geri dönmeyiz. Şimdi aile dizimi bir perspektif çalışması. Şimdi o perspektiften gösterdiğimiz zaman, tekrar ettiğini gösterdiğimiz zaman kişi zaten bir uyanış yaşıyor. Şimdi bir de orada Bert Hellinger aile diziminde özellikle vicdan kuramını sorgulamıştır, vicdanı. Şimdi sen fark ettikten sonra artık babanın kaderine saygı duyabilecek olgunluktaysan, çünkü saygı sevgiyi getirir ama kör sevgi saygıyı getirmez. Kör sevgi nedir? Aman işte Bircan üşümesin. Şimdi aslında burada terliyor. Hayır hayır sen üşürsün. Sevgiden dolayı işte kaban koyuyorum üstüne bilmem ne. Sen ne yapıyorsun? Öf çok baskılıyorsun beni diyorsun. Sevsem de kaçıyorsun örneğin.
Ama şimdi normalde işte kör sevgi bu çıkmazları bize getiriyor. Fakat saygıyla baktığımda evet bu onun yolu ve bu şekilde hareket etmek istiyor. Bunu o deneyimleyecek. Babam deneyimledi dediğimde o oyundan ayrılırım ve yüzümü yaşama dönerim. Yaşamda da yetişkiniz hepimiz, okumuş insanlarız. Bize iyi gelen, anlaşabileceğimiz iş yerini, patronu zaten buluruz. Yani bize uygun yerleri bizim yetişkin parçamız, akleden, korteks parçamız bilir aslında. Fakat bu taraf şu kör sevgiyle sistemde tamamlanamamışı tamamlamak istediği için o oyunun içine girecektir. Biz doğru eşi de, bize iyi gelen partneri de, ne istediğimizi de yetişkin olarak biliriz. Bu aşağıdaki yöneticinin sesini kısıp buradaki yöneticinin sesini yükselttiğimiz zaman yolumuz daha engebesiz, daha kolay devam edecek.
Peki aile dizimi nasıl işliyor? Yani biz bu yöntemle özgürleşebilir miyiz? Prangalarımızdan kurtulabilir miyiz bir başka tabirle?
Bircan Hanım, herkesin bir üslubu var hayatta, bir tarzı var. Örneğin bazı insanlar teknik ve analitiktir. Tepki verirler bir sisteme ve uzak dururlar. Bazılarının da kalbi açıktır. Kalp açıklığıyla durabilmek, almayı seçebilmek birinci şartımız. Her yöntem hizmet eder, hiçbir yöntem hizmet etmez derim ben. Herkesin bir ruhu var, tekamül yolculuğu var ve onlara uyan, hizmet eden sistemler var. Bir kere orada hazır olmuşluk, kalp açıklığıyla durmak ve fark etmeye açık olmak çok ciddi sıçramaya sebep oluyor. Gösteriyorsunuz, gösterdiğinde insan oyuna dönmemek için biraz da gayret gösterdiğinde yola devam edebiliyor. Ama bir şekilde zaten hala aslında bilinç dışında o sisteme dahil olup devam etmek istediğimiz zaman sabote ederiz kendimizi. Ama bunu her yerde yaparız zaten, her sistemin içinde. Sadece şunu söyleyebilirim size, ben 20 küsür yıldır bu camianın içindeyim ve her sistemi denedim. Çok da meraklıyım. Kendi yolculuğumda da öğrenmeyi çok seviyorum. Bu sistem bana çok iyi geldi ve sevdiklerime, etrafıma da çok iyi geldi. Gözlemledim. Çok fazla deneyimim var. Yani binlerce deneyimim var.
Bunların yöntemleri var mı? Yoksa tek bir yöntemle mi yapılır?
Herkese göre değişir. Bunu da çok güzel sordunuz. Teşekkür ederim. Herkese göre yöntem değişir.
Kişiye göre.
Bakarız, kişiye göre yöntemi değişir.
Yapan mı, yaptıran mı?
Yaptıranın nerede olduğunu görmek çok önemli. Aile diziminde değişik teknikler uygulamak, nereye kadar gidebileceğine bakmak, kişinin sınırlarını idrak etmek aile dizimcinin gerçek becerisidir, üslubudur. O yüzden ben Çok çok seviyorum bu mesleği. Hiç durmadan eğitim alırım. Bütün ekolleri takip ederim.
Bu muhteşem bir şey.
Çünkü birisi...
Siz hobi gibi yapıyorsunuz zaten. Ne kadar güzel.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden yorulmuyorsunuz bence. Buradaki şey haz duygusu ondan çalışıyor.
Kesin.
Peki bunun için kalabalıklara mı ihtiyaç var? O filmlerde, dizilerde gördüğümüz gibi mi diyorsun?
Bir sürü yöntem var işte. Tekrar yine kişinin ne kadar sınırlarını görmek, ne kadar açık olduğunu, ne kadar kapalı olduğunu, ne kadarını bilmek önemli. Kişinin ihtiyaçlarını doğru belirlemek önemli. Birebir de yapılır. Birebir yapabiliriz. İnternette öyle güzel sistemler var ki uygulanan. Uygulamalarla bile kişiye çok şey gösterebiliyoruz. Buradaki objelerle de yapabiliriz, kalabalıklarla da yapabiliriz, insanlarla da yapabiliriz. Birçok yöntemi var.
Keşke küçük bir şey deneyimleseydik sizinle.
İnşallah başka bir sefer bebeklerimi getirip gösteririm size.
Başka bir programda bebeklerinizle deneyimleriz.
Seve seve, seve seve.
Peki herkes aile dizimi yaptırabilir mi?
Aklı yerinde olan, akıl sağlığı yerinde olan.
Yok onu demiyorum. Mesela hamileler.
Hamilelerde ben çok hassasım kendi deneyimimden dolayı. Hamileleri almamayı tercih ediyorum.
Bu da sizin diziminiz.
Bu benim evet, benim dizim konum. Hamileleri almamayı tercih ediyorum. Alıyorsak da çok soft bir şekilde gerçekten yapılandıran, kaynak oluşturan yerde durabilir maksimum.
Yüksek tansiyon hastası.
Bunların hepsini gözleyip doktorundan izin alması gerekiyor. Yetişkin insan kendi işte bir şekilde durumunu bilip izin alarak gelmesi önemli.
Peki temsilci ya da izleyici olarak katılıp. Bu ne demek temsilci ve izleyici? İzleyici belki hiç bilmiyor şimdi ne demek istediğini.
Şimdi izleyenler sadece izliyorlar.
Tiyatro gibi.
Tiyatro gibi izliyorlar. İzleyici oluyorlar, konuk oluyorlar ve orada olanı izliyorlar.
Çıkarım mı?
Çıkarım yapıyorlar, izliyorlar tabii.
Aa, falan mı diyor?
Bakıyorlar kimler ne yapıyor, ne söyleniyor orada, izleyerek kendi hayatlarındaki ortak noktaları da göstermeye çabalarım ben. Önce çalışmayı yaparım. Çalışmayı yaptıktan sonra sorarım sizde ne tetiklendi diye. Çünkü öyle bir şey ki ortamda olan herkes bir şekilde Rabbim nasıl denk getiriyor bir canım hiç anlamıyorum ama o hikayenin bir parçası oluyor.
Doğrudur.
Yani o hikayeden bir parça taşıyor oluyor zaten sisteminde. Şimdi bir izleyen var, bir de temsil eden var. Siz hikayenizi anlatıyorsunuz. Bir tane size danışan kişi var, müşteriniz. O danışan müşteriniz hikayeyi anlatıyor, ihtiyacını dile getiriyor. İhtiyacını dile getirdikten sonra o ihtiyaca binaen de temsilciler çıkarılıyor. Şimdi temsilciler de izleyicilerin içinden oluyor. Sizi tanıyan insanlar değil.
O enteresan zaten.
Evet, o çok enteresan ama bunun da aslında mantıksal bir açıklaması var artık. Ayna nöronlar. Bilim bunu açıkladı. Ayna nöronlarla birbirimizi nasıl hissettiğimiz, sistemi nasıl hissettiğimiz anlatılıyor. Girip araştırabilirler. Bilimsel altyapısını, ayna nöronları inceleyebilirler.
Ayna nöron.
Şimdi bu temsilciler izleyicilerin içinden seçiliyor, rol alıyorlar ama tuhaf bir şekilde sizin sisteminizdeki kişileri birebir hissediyor oluyorlar.
Ama kim olduklarını bilmeden.
Bilmeden de yapabiliriz. Bakın birçok sistemi var, yöntemi var. Bilerek de yapabiliriz ama kim olduklarını sadece annesi diyebiliyorlar.
Ama ne özelliği bilmiyor.
Hayatı boyunca kimdir, nedir, ne yaşamıştır bilmiyorlar ki. Ha, hiç söylemeden de yapabiliriz. Bir role çıkartırız, kim olduğunu söylemeden de yapabiliriz. Bu hep benim için asıl olan grubun enerjisi, dinamiği ve yanımdaki kişinin sınırlarıdır. Ona göre yöntem uygularız, ona göre gideriz.
Peki bu bir hastalık değil ama iyileştirmek için böyle eğitimler almak lazım ya da deneyimler. Bunun adı ne? Seans mı?
Danışmanlık hizmeti, koçluk hizmeti olabilir, bireysel çalışma olabilir.
Tek seferde gelip ben artık gelmek istemiyorum, çok iyi hissediyorum dedikleri oluyor mu?
Evet, evet, evet oluyor.
Ya çok güzel. Belki de bu deneyimi çok sevip tekrar tekrar hayatlarında deneyimlemek istiyorlar.
Tekrar tekrar geliyorlar. Çünkü şurası çok güzel Bircan Hanım, biz duygularımızı ifade edemiyoruz. Toplum olarak en zayıf yerimiz burası. Yani çok acı çektiğimizde bile en fazla maksimum öfkeyle ifade ediyoruz. Yani öfkeli bir insana baktığınızda mutlaka altında yas vardır, acı vardır. Bir taban vardır ama onu ifade edememiş, burasına gelmiştir, öfkeyle ifade eder. Şimdi orası öyle bir sağlıklı bir alan oluşturuyoruz ki gelip o duyguları da temsilciler çıkartabildiği için bir meditasyon alanı gibi oluyor. İfade edebiliyor, kızgınlığı ifade edebiliyor, acıyı ifade edebiliyor, şefkati ifade edebiliyor, dolandırılmışsa orada kalan hüznünü, yasını ifade edebiliyor. Dolayısıyla bir sağaltım yaşıyor. Yaşadığı için bir de o ortak alanda Yaradan'ın gücünü görüyoruz. Ya nasıl bizi birleştirdi, nasıl bir araya geldik? O birlik bilincini o kadar çok hissettiriyor ki. Dolayısıyla gelmek isteyenler, devam etmek isteyenler var, bir kere gelip gelmeyenler var. Hepsi kişilerin kendi seçimleri.
Çok teşekkür ederim. Deneyimlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Özellikle son dönemlerde çok gündeme gelen, aslında bir yerde de suçu nereden geldiğini bilmek isteyen herkesin başvurduğu bir yöntem haline geldi. Bir suç yok.
Evet.
Bir işleyiş hatası var.
Evet.
Belki yanlış bir yola gidiş var. Ama yolun doğrusu var ve bunun yöntemleri var.
Evet.
Sen yoga yaparsın. Sen aile dizimi yaparsın. Sen dua edersin. Dua edip aile dizimi yaparsın.
Evet.
Bu tam anlamıyla algılarımızla alakalı ve isteklerimizle.
Evet.
Ben de doğum haritası baktırıyorum. Değil mi?
Ben de çok severim.
Aa, seviyor musunuz?
Bayılırım. Doğum haritasında ailesel açıları da gösterirler zaten.
Onlar da var.
O kadar çok iç içe ki.
Çeşitli blokajlar var, değil mi? Onları kaldırmak lazım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Burada kendi merak ettiğim soruları, kendi deneyimlerimi paylaşmak için çok kıymetli konuklar ağırlıyorum. Beni kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rabbimden şifa diliyorum ailenize, evladınıza. İyi ki geldiniz. Instagram adresini paylaşırsanız izleyicilerimiz size belki ulaşmak isterler.
Saba Deniz Uzun Official sayfasından, Instagram'dan takip edebilirler istediklerinde.
Evet.
Davet ettiğiniz için.
Siyah beyaz böyle çok güzel bir hanımefendi çıkacak profilde karşınıza, değil mi? Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Evet, Bir Bilene Sor'un bu hafta sonuna geldik. Çok güzel bir sohbetti. Almak isteyen aldı. Başka soruları olan Saba Hanım'ın kendi sayfasına ulaşmış olsun. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.